Aşağı yukarı on beş yıldır İngilizce konuşamıyordum. Kelimelerin anlamını bilmiyordum. Boğazımdan değişik değişik sesler çıkıyordu, hırıltılar çıkıyordu, öksürükler. Tabii bu günlük hayatımda da bazı sorunlara yol açtı. Yanıma bir turist geldiğinde adres sorduğumda çok korkardım. İletişime geçmekten çekinirdim. Bağırarak konuştuğumda ise e, İngilizce bildiğimi zannederdim.
Excuse me, where is uh, Church station?
No, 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 no speak, no, go, no.
What?
Go, go, go.
Yes?
Hospital, hastane. Turn left. Go. Solda kalacaksın, sağdan gideceksin.
Uh, yeah, what?
Mermer Özgramit. Go.
Uh, turn right.
Yes, yes. Turn right.
Go straight away.
Bak soldan, solda kalacaksın, sağdan gideceksin.
Turn, turn right. Uh,
Go, go, go.
oh, okay, thank you.
Çam sesi. Yes.
Thank, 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 thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you. İngilizce güzel. Ama ne der bilmiyorum. Arkadaşlarımla bazen şarkılar söylediğimde beni dışlıyorlar. E, tabii İngilizce bilmediğim için gençliğimde de e, güldüğüm hiçbir tane fotoğrafım yoktu.
Hadi hep birlikte cheese diyoruz.
Ne? Ne diyoruz? Ne diyoruz?
Cheese. Cheese.
Önceleri anlıyordum ama konuşamıyordum. Daha sonra konuşuyordum ama anlamıyordum. Şimdi ise hem hem konuşamıyor hem de anlayamıyorum. İşler daha da kötüye gidiyor.
Hadi bakalım.
Aa.
Öksür. Çok acil İngilizce.
Daha sonra hayatıma Melike Hoca girdi. Onun sayesinde artık İngilizceyi hem konuşabiliyor hem de anlayabiliyordum.
Make, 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 make the ground shake.
İngilizcem o kadar gelişmişti ki artık turistler adres sormadan gidecekleri yeri tarif edebiliyordum.
Excuse me, hospital.
Relax. Go straight away three kilometers. Turn right. Finish it.
Wow, thank you, thank you.
İngilizceyi o kadar iyi öğrenmiştim ki artık babama da aşılamaya başlamıştım. Let's go Dad. You can do this.